Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün ne yapacağım size? Müzik yapacağım yani <laughs> önce söylemem gerekirse müzik. Arkadaşlar 2000 abone olmuştuk ya. Müzik yapacağım, müzik. Ve o müziği yani nereden arka plan sesini yapacağımı şimdi göstereceğim. Ve aklımda bir şey var aslında, bir saniye. Müziğin kısmına gir. Artıya tıkla, hadi bakalım. Size bunu göstermek istedim. Artı. Zaten bu video kadar uzun olmaz. Uygulamadan çıkalım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet, sözlerini şu an toparlamaya çalışıyorum ve 5-6 ay sonra klibim çıkabilir. Tek başıma klip çekeceğim.